Bugün de Bursa'nın altyapısına hizmet edecek, daha sağlıklı, sorunları anında çözen, halkımızın en az sorunla ya da daha deyim yerindeyse sorunsuz bir şekilde yaşayacak mekanlarında altyapı sorunsuz bir yaşamı elbette yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Buradan merkezi yönetime de seslenmek isteriz. Bizler sosyal demokrat insanlarız. Gücümüzü halktan, halkın iradesinden alırız. Ve görevimiz ve sorumluluğumuz halka ve halkın iradesine saygı duyarak hizmet etmektir. Bugün de Bursa halkına, Bursa halkının en iyi şekilde yaşaması için yatırım yapıyoruz. Elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Dayanışarak, birlikte davranarak ve kentin temel sorunlarını yukarıdan aşağıya dizerek hizmet etmeye devam edeceğiz ve bunu mutlaka ve mutlaka başaracağız. Bursa halkı daha iyi bir yaşam koşulu içerisinde daha insanca yaşayacağı bir ortamı sosyal demokrat belediyeler tarafından elde edecektir.
Bugün burada Bursa'mızın altyapısını güçlendirmek adına çok önemli bir adım atıyoruz. Ve bu heyecanı da hep birlikte paylaşıyoruz. BUSKİ'nin araç filosuna kazandırmış olduğumuz yeni araçlar kentimizde yaşam kalitesini arttırma ve Bursa'mızın geleceğe daha iyi ve daha nitelikli bir şekilde hizmet sunma açısından son derece önem kazanmaktadır. Ve bu konuda kararlılığımızı da ortaya koymaktadır. Bizim dönemimizde çok net söylüyorum. Sayın Vekilim, her yerde söyleyebilirsiniz. Ne sigorta ne de vergi borcumuz yoktur. Bunları ödüyoruz ve ödemeye de devam edeceğiz. Tüm bunlara rağmen bakın bir milyar yüz milyon lira basit bir rakam değil. Eğer bu Bursa'ya gelmiş olsaydı dört milyar, dört buçuk milyar civarında bir ticari hacme ulaşacaktı. Neticede Bursa'ya gelecek ve hem esnafa ödenecekti, müteahhite ödenecekti ve diğer hizmet e, araçlarımızla ilgili daha fazla araç alacaktık.
Ve böylece Bursa'daki ticaret hacmine çok daha fazla katkı sağlanmış olacaktı. Kimler mağdur etti? Sizler biliyorsunuz. Onun için biz bunlara bakmıyoruz. Biz önümüze bakıyoruz. Tüm bunlara rağmen inanılmaz derecede arkadaşlarımızın yoğun çalışmalarıyla, mali disiplinle ve çeşmelerin başka yere aktığı süreçleri, o çeşmeleri kapatarak halka döndürüp halka hizmet etme noktasında çabamız var ve işte onların ürünleri şu anda karşınızda. Altyapı gerçekten bir kentin görünmeyen ama vazgeçilmez temelidir. Birçok belediye başkanı altyapı hizmetlerini yapmaktan imtina eder, kaçar. Hep üst yapıda görünür hizmetleri sunmaya çalışır. Ama binanın temelini sağlam yapmazsanız üstü yaşanmaz hale gelebilir. Onun için bunu bilen bir teknik insan olarak da bunu bilen biri olarak biz altyapıda sürekli olarak hem iyileştirmeler hem yeni e, hizmetler, aynı zamanda da kimsenin bugüne kadar cesaret edemediği o altyapı hizmetlerini yapmaya kendimizi zorunlu olarak hissediyor ve yapıyoruz. Bugün hizmete alacağımız araçlarımız işte tam da bu sorumluluğumuzun gereğidir. Yaklaşık yüz on milyon lira civarında bir yatırımla filomuza katmış olduğumuz altı adet yüksek kapasiteli ve sınıfında tek olan jetting aracı, iki adet fanlı kombine çalış, e, kanal açma aracı ki çok önemli ve otuz beş ton kapasiteli mobil vinç altyapı çalışmalarımızda önemli bir fark yaratacaktır. Yine bu araçlarımıza ek olarak bir şey daha paylaşmak istiyorum. Ekonomik ömrünü tamamlamış olan bir aracımızı da, ben burada olan arkadaşlarımız biliyorum onları, fanlı kombine kanal açma aracıydı. Arkadaşlarımız bunu dört milyon lira gibi bir rakamla onardılar, yenilediler ve böylece yaklaşık yirmi dört milyon lira kurumumuza katkı sağladılar. Alkışlıyorum arkadaşlarımızı. Gerçekten alkışlıyorum. İşte inanç bu. Kuruma inanç bu. Hizmet aşkına inanmak bu. Onun için arkadaşlarımı yürekten kutluyorum. Aynı şekilde üç tane de aracımız var. Bunlar da aslında Belki hizmet dışı çıkarılabilirdi. Ama bunların onarımlarıyla ilgili de arkadaşlarım dediler ki biz bunları yaparız, yenisi gibi olur ve hizmete iyi de hizmet veren araç haline dönüştürürüz dediler ve yola koyuldular. Onları da yaparak yine hizmetimize, hizmetlerimize sunacağız. Bugün attığımız bu adımlarla Bursa'mızı yalnızca bugüne değil, Bursa'mızı geleceğe de hazırlıyoruz. Çünkü geleceği inşa etmek bugün aldığımız kararlarla ancak mümkündür. Yaşanabilir bir Bursa için projelerimizi yapmaya, araç filolarımızı güçlendirmeye ve hizmet ağımızı on yedi ilçenin tüm sokaklarına yayarak yürütmeye kararlıyız ve devam edeceğiz.
Vay başkanım, ilk aracı sürüyorsunuz. Evet, hayırlı olsun. Başkanım buraya bakarsanız.
Başkanım, bir fotoğraf alabilir miyiz?
Evet, tamam.
Birleşim mi acaba bilemedim.